Hem ümitlerimizin hem de hedeflerimize ulaşma ihtimalimizin en güçlü olduğu dönemdeyiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Temmuz ayında enflasyon farklarıyla yeni düzenlemelerle milletin her kesimini daha da rahatlatacaklarını söyledi. Türkiye İhracatçılar Meclisi yirmi dokuzuncu olan Genel Kurulu ve İhracatın Şampiyonları Ödül Töreni'nde konuşan Erdoğan, enflasyonun Türkiye'nin sırtına bindirdiği kamburdan iki bin yirmi üç yılının ilk aylarından itibaren kurtulacaklarını aktardı.
Milletimizin yaşadığı geçim zorluğunu, refahında ortaya çıkan azalmayı mutlaka telafi ederek yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazlayla büyümeye dayalı Türkiye ekonomi programını kararlılıkla uygulayacağız. Sizlerin de takip ettiği gibi bu konuda her gün yeni bir adım atıyoruz. İnsanlarımızın döviz ve altın tasarrufu alışkanlıklarını Türk lirasına yönlendirmek için çeşitli alternatifleri devreye alıyoruz. Rasyonel gerekçelerle izah edilemeyecek fiyat artışlarına karşı hukuki ve idari tedbirler geliştiriyoruz. Ücretlilerin gelirlerindeki azalışı telafi edecek çalışmalar yapıyoruz. Bu çerçevede Temmuz ayında enflasyon farklarıyla, Ocak ayında ücretlerdeki yeni düzenlemelerle milletimizin her kesimini daha da rahatlatacağız. Enflasyonun geçtiğimiz Aralık ve Ocak gerçekleşmeleriyle sırtımıza bindirdiği kamburdan kurtulacağımız iki bin yirmi üç Şubat, Mart aylarından itibaren artık bu sorunları da önemli ölçüde geride bırakmış olacağız.
Rusya-Ukrayna savaşının enerji fiyatlarındaki ağır faturaya dikkat çeken Erdoğan, buna rağmen hedeflerinden ve çalışmalarından en küçük geri adım atmayacaklarını ifade etti.
Esasen Rusya-Ukrayna savaşının özellikle enerji fiyatlarında ortaya çıkardığı ağır fatura olmasaydı programımızın meyvelerini içinde bulunduğumuz aydan itibaren toplamayı planlıyorduk. Mücbir sebepler bu tarihin yılbaşı sonrasına kaymasına sebebiyet vermiştir. Ama hedeflerimizden de, programımızdan da, çalışmalarımızdan da, kararlılığımızdan da en küçük bir geri adım atmak yoktur, olmayacaktır. Herkesin hesabını, kitabını, planını başka bir takım beklentilere değil, buna göre yaparak hareket etmesini özellikle tavsiye ediyorum. Türkiye'nin siyasi ve ekonomik olarak tökezlemesini bekleyenlerin heveslerini inşallah bu defa da kursaklarında bırakacağız.
Erdoğan, bugüne kadar yaptıklarımız önemli ancak asıl müjdeler bundan sonra yapacaklarımız da gizlidir diye konuştu.
Türkiye'nin dikkatini dağıtma, enerjisini düşürme, Odağını kaydırma, istikametini değiştirme gayretlerine itibar etmeden işimize bakmayı sürdüreceğiz. Siyasetin cilvesi diye tarif ettiğimiz gürültüler, görüntüler sizleri yanıltmasın. Allah'ın yardımı, milletimizin desteği, hepimizin çabasıyla ülkemizin demokrasi ve kalkınma mücadelesi kesintisiz devam ediyor. Bugüne kadar yaptıklarımız elbette önemlidir. Ama asıl müjdeler, asıl kazançlar, asıl sevinçler bundan sonra yapacaklarımızda gizlidir.